Selamlar herkese. Umarım kamera açımdan beni rahat duyabiliyorsunuzdur. Biraz uzağa bağladım ama açı olarak güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar kanala böyle bir video atmak istedim. Neden atmak istedim? Birçok kanalına videomun altına yorum geliyor. İşte sen ne yapıyorsun? Araba al sat mı yapıyorsun? Neden bu tarz içerikler çekiyorsun gibi. Şimdi şöyle söyleyelim. Ben YouTube işine yaklaşık bir 5 sene oldu başlayalı. 5-6 seneye gelmek üzere. 2017 yılında, tabii 2017 yılında almış olduğum Opel Insignia ile YouTube'a ilk video yaptım. O da saçma sapan bir videoydu. Sildim daha sonra da gerçi. Baktım YouTube'da bu konuyla ilgili güzel şeyler var. Yani insanlar çok güzel kanallar açmışlar. İşte araba tanıtımları yapıyorlar vesaire. Benim kanalımın da farklılığı şu olsun istedim. Şimdi ben ilk Insignia videosu attığımda, daha doğrusu Insignia'yı ilk aldığımda bana Insignia'yı almamam konusunda çok fazla telkinde bulunuldu. Arkadaşlarımdan olsun, büyüklerimizden olsun. İşte o araba çok sorunlu, o arabayı alma, başını masraftan kaldıramazsın vesaire diye. O dönemde de benim verebileceğim, o paralara verebileceğim ve alabileceğim en iyi araba Insignia'ydı arkadaşlar. Hiç unutmuyorum, 43.750 TL'ye almıştım. 2009 model, 99.000 kilometrede 1.6 turbo 180 beygirlik bir canavardı. Manueldi ve ben arabamı çok seviyordum. Ve bugüne kadar sahip olduğum ilk premium otomobildi. Insignia'yı aldıktan sonra tabii fiyatının da biraz makul olmasının vermiş olduğu dezavantajdan ötürü birçok masraf yaptım arkadaşlar arabaya. Bu masrafları yaparken de arabayla ilgili birçok kanala video attım. Video attıktan sonra baktım ki insanlar bu arabayı merak ediyorlar. Bana da ilk başta bu arabayı alma diyen arkadaşlarım aslında bana bir yol göstermiş oldular. İnsanların farklı baktıkları, alma dedikleri, almaya korktukları otomobilleri ben alıp deneyimleyip kanalıma da içerik üreterek bir buçuk sene kullandıktan sonra otomobillerimi satıyorum. Benim normalde dış ticaret işiyle uğraştığım için aslında çok da fazla zamanım olmuyor kanala video atmaya. Bu tamamen hobi amaçlı bir şey. Ama kanalın içeriği, içerik konsepti arkadaşlar. Genelde insanların almadığı iş oldukları otomobilleri satın alıp bu otomobillerin güzel olduğunu meraklılarına aktarmak. Yani nedir bu otomobiller? Ben bugüne kadar Opel Insignia 1.6 Turbo 180 beygirlik olan manuel olanından kullandım. Daha sonra onu sattıktan sonra E90 aldım ama E90'ı tabii ki insanlar bana alma dememişti. O otomobili çok heves ettiğim için almıştım. Ama nasip olmadı. 4 ay kullandıktan sonra bir kaza geçirdik. Pert oldu. Insignia BMW'den sonra arkadaşlar bir Honda maceram oldu. Honda 1.4 Sport. Bu arada zaten görüyorsunuz araçları. 1.4 Sport maceram oldu. Honda maceram çok kısa sürdü ve çünkü beni çok yoran bir araba oldu arkadaşlar.
O arabayı da genelde Honda kullanan birkaç arkadaşım vardı. Bana alma demişlerdi ama arabanın tipi çok yakışıklı olduğu için ben almayı tercih etmiştim. Onu sattım. Onu sattıktan sonra hep ama hep aklımda olan bir modele geçtim. 159. Bu da kanalın en çok fazla içerik ürettiğim otomobillerinden biri oldu. 159 satın aldım. 2008 model. 1.9 JTDm, birçoğunuzun çok beğendiği bir otomobil. Onu satın aldım. 159'u bir sene kadar kullandım. Onu aldığım süre zarfı içerisinde çok fazla video çekerek çok fazla insanın merakını giderdim. Keza Insignia'da da öyle. Ve birçok insana yol gösterdiğimi düşünüyorum bu konuda. Baktım böyle bu işler güzel gidiyor. Yani en azından alıyorsun, hem aklından çıkıyor otomobil hem de içerik üretiyorsun. Hobi olarak geniş kitlelere ulaşabiliyorsun. Daha sonra 159'u bir sene kullandıktan sonra arkadaşlar hep aklımda olan bir model vardı. Mini Cooper. Mini Cooper aldım. 1.6 turbo. Turbo diyorum, özür dilerim. 1.6 Türkiye paketi. Bana 1.6 Türkiye paketinden uzak dur demişlerdi. Neden uzak dur dediklerini aldıktan sonra, kullandıktan sonra öğrendim. Ve onu da sattım arkadaşlar. Cooper'ı sattıktan sonra aslında şöyle bir planım vardı. Cooper'ı almışken bir de yanına 156 alacaktım. 159'u sattıktan sonra biraz daha üzerine koyup bu iki hamleyi yapabiliyordum. Ama sonradan dedim ki çift araba bana lüks, o yüzden Cooper'ı satayım. Geniş bir araba alayım ailem için, eşim ve çocuğumla kullanmak için diye düşünmüştüm. Cooper'ı sattıktan sonra bugüne kadar en sorunsuz ve en uzun süre kullanmış olduğum aracım Chevrolet Captiva'yı satın aldım. Hele Captiva'yı aldıktan sonra insanlar artık başladılar. Sen manyak mısın, bu arabaya binilir mi? Çok yakıyor. Bu arabanın parçasını bulamazsın. Bu araba 2024'te son buluyor. Parça tedariği, sen başına bela aldın vesaire. Çok fazla bana arabayla ilgili telkinde bulunuldu. O arabayı gerçekten, yani şu anda ekranda görmüş olduğunuz arabayı gerçekten çok severek kullandım. 1,5 sene kadar bu arabayla gezmediğim yer kalmadı. Karadeniz'inden Sivas'ına, Bursa'sından Ankara'sına, İstanbul'una, Antalya'sına her yere gittim bu arabayla. Ve abartmıyorum, yüksek olduğundan dolayı şöyle bir artısı var. F30'dan bile konforlu bir arabaydı. Çünkü Jeep'ti. Yani SUV olduğu için çok farklı bir konsepti vardı. Ve 1,5 sene sorunsuz bir şekilde kullandım. Arabayı sadece bakımdan bakıma götürdüm. Bununla da ilgili kanalımda çok fazla içerik bulabilirsiniz. Captiva ile ilgili de beni çok eleştirdiler. Ama aldım. Aldıktan sonra kullandım. Sorun yaşamadım ve sattım. Captiva'yı sattıktan sonra arkadaşlar dedik ki İzmir içerisinde, trafik içerisinde rahat kullanabileceğimiz bir otomobil alalım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz arkadaşı satın aldım. 1.4 TCT Alfa Romeo Guilietta 170 beygirlik bir makine. Bu arabayı da insanlar genelde dizel olarak tercih ediyorlar. Az yaksın dizeline binelim diye. Ya da yüksek modelli otomatik dizelini. Ya yüksek modelliden kastım şu, benim aracım 2012 modeldi. Bu arabalar 2015'ten sonra otomatik dizel çıkarmaya başladılar. Ama fiyatlar tabii ki afaki derecede farklıydı. Bu arkadaşı da, Giulietta'yı da Giresun'dan satın aldım. İzmir'e geldim. O arkadaşla da beraberliğimiz çok kısa sürdü. Kullanırken çok keyifli kullandım. Satma sebebim de arkasının çocuk için dar olduğundan dolayıydı. Ve bir, bir buçuk ay civarında kullandıktan sonra, birkaç içerik ürettikten sonra arabayı sattım. Aslında birazcık daha kullanma planım vardı. Daha sonra bu almış olduğum araba herkesin alma dediği bir araba değildi. Yani Giulietta'yı da insanlar istemiyordu. Alma diyorlardı ama sorunlu diyorlardı. Onda da bir sorun yaşamadım. Gerçi çok kısa sürmüştü. Giulietta'yı sattıktan sonra aklımın bir köşesinde her zaman yer eden bir araç ve bir paket vardı. Kombinasyonum 1.4 TFSI, otomatik vites, S-Line paket, orijinal S-Line paket, cam tavanlı bir A3'tü. Hep istediğim A3 bu kombinasyondaydı. Yani 1.6'larına bakmadım, 1.6 dizellerine bakmadım, 2.0, 1.9'larına, bunların hiçbirine bakmadım. Aklımda sadece 1.4 TFSI motoru vardı. 1.4'lü çok merak ediyordum bu otomobillerde. Bu arkadaşı aldım. O arkadaş hala bizle beraber, ailemizde duruyor ve severek kullanıyoruz. Şimdi birçok arkadaş bana şey dedi. Giulietta'yı satıp A3 aldım. İkisi de aynı hacimlere sahip otomobiller. Nasıl birinin arkası yetmiyordu da birinin arkası yetiyordu. İşte öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. A3 ile Giulietta'nın arasında çok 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 fark var. Yani içi hacim olarak. A3'ü biz severek kullanıyoruz ve ailemle beraber onunla bir Karadeniz turu bile yaptım. Öyle söyleyeyim. Zaten onun da yayla vlogları var kanalımda. A3'ü hala severek kullanıyoruz. Şimdi A3'ü kullanırken bizim ailemize ikinci bir otomobil gerekti. İkinci bir otomobilden kastım da gene bir Alfa Romeo alayım. Özellikle 147 veya 156 alayım. Hem kanala içerik üreteyim hem de Alfa Romeo kullanan arkadaşların merakını gidereyim, keyif alayım diye düşünüyordum. Çünkü Alfa Romeo kullandığınız zaman, bir kere kullandığınız zaman vazgeçemiyorsunuz. Temiz bir Alfa Romeo bulduğunuz zaman mutlaka havada kapıyorsunuz. Derken biz araştırmalara girdik. Ankara'ya gittim bir tane 147 için. Bir satan bayan bir arkadaş vardı. Onunla anlaşamadık çünkü arabası bitikti. Hem şöyle, ben proje yapmak için bir Alfa Romeo alacaktım. Alacağım arabanın boyaya ihtiyacı vardı, trimlere ihtiyacı vardı vesaire. Fiyatı ise hani böyle piyasadaki sorunsuz 147'lerle aynı paraydı. Bayanla anlaşamadık. Ondan sonra ben vazgeçtim o arabayı almaktan. Derken Ankara'da otururken hayatımın ikinci güneşi doğdu. Zaten biliyorsunuz kanalda proje olarak içerikleri mevcut.
Alıp kullanıp daha sonra kanaldan bir takipçime sattığım 159'umu Ankara'dan geri aldım arkadaşlar. Aynı otomobili JSG 30. Hatta bu otomobil YouTube'da baya baya bir popüler oldu. Sanayide lifte dururken yanımdan geçen ilk arkadaştan bir tanesi şey dedi. Lan bu JSG değil mi? Bak bu araba buradaymış falan gibisinden böyle. Bu da çok hoşuma gitmişti. 159'u tekrardan almak nasip oldu. Yani o dönemki maddi olanaklarım aslında 159'a ulaşmama biraz engeldi ama Allah nasip etti. 159'u tekrardan satın aldım ve kanal için içerik üretmeye başladım o arabayla. Yani proje içeriği ürettim. Güzel bir içerik serisi oldu. Daha sonra 159'u satıp onun gibi otomobiller alıp proje olarak yapıp kanal aracılığıyla satmayı düşündüm. Derken araba fiyatları bildiğiniz üzere fırladı. Hemen nereden fırladığını nereden anlatayım size. Şöyle, ben 159'u 150.000 TL'ye satın aldım Ankara'dan. 2 veya 3 ay geçti. 3 ay sonra arabayı 250.000 TL'ye Ankara'ya geri sattım. O dönemde de araba fiyatları o kadar aldı başını gitti ki ben bu proje olayına birazcık ara vermek durumunda kaldım. Ama ikinci 159 maceram da çok güzel, çok sorunsuz ve keyifli geçti arkadaşlar. Yani buradan çıkaracağınız pay, 159 alacaksanız gözünüz kapalı tercih edebilirsiniz. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü içerik olarak otomobil içeriğim biraz fazla olduğu için hepsini ufak ufak size anlatmak durumundayım. 159'u aldım, toparladım, neler yaptım. Trimlerinde sıkıntılar vardı, onları giderdim. Motor bakımlarını tekrardan yaptırdık. Arabayı ben 110.000 kilometrede alıp 142.000'de satmıştım. Ve 170.000 kilometrede geri aldım. 182.000 kilometrede Ankara'ya geri sattım. Bu süre zarfı içerisinde arabanın uğramış olduğu zararları giderdik. İşte dışında bir iki boya yeri vardı. Zaten diğer videolardan onları görebilirsiniz. Onları hallettirdik. Daha sonra otomobili elden çıkardım arkadaşlar ve şu anda F30'a geçtim. F30'u tamamen keyif amaçlı kullanıyorum. Çünkü hayalini kurduğum, hep hayalini kurduğum bir otomobildi. Allah nasip etti. Allah sizlere de daha iyilerini nasip etsin diye diyeyim. F30'dan sonra da şu anda ekstra bir aracım olmadı. Bugüne kadar totalde 14 tane arabam oldu. Bu 14 otomobili de ticari amaçlı almadım. Tamamen alıp keyfini çıkartıp satmak amaçlı aldım ve bugüne kadar çok şükür bunların da hayalini gerçekleştirdim. Yani benim kanalımın kısaca içeriği bu şekilde arkadaşlar. Sizin aslında trafikte görüp de ulan bu araba güzelmiş deyip ama almaya karar verdiğinizde insanların sizi Vazgeçirdiği otomobiller var ya, ben o otomobilleri alıyorum arkadaşlar. Keyfini çıkartıyorum. Ekstra bakımını vesairesini yapıyorum. Daha sonra satıyorum. Ondan sonra aklıma takılan başka arabalara geçiyorum. Benim kanalımın tamamen amacı bu. Ne bir para kazanma şeyim var kanalla ilgili, yani böyle bir tasarrufum var. Ne böyle bir popüler ünlü olayım, böyle bir şeyim yok. Zaten 4000 küsür kişi anca bir abone olduk. Bu arada yeni gelen arkadaşlar kanala abone olurlarsa sevinirim. Kullanıp keyifle satmak. Bu saydığım bu kadar otomobilin içerisinde arkadaşlar sadece ve sadece Insignia'da sorun yaşadım. Sorunun sebebi de arabanın sorunlu olmasıydı. İşte manifoldu değişti, alt takımı komple değiştirdik, motor bakımları yapıldı. En son bujiler gitti, bobin gitti. Bunların hepsini yeniledik. Sattıktan sonra da aracı sattıktan sonra da bana bir sene sonra Instagram üzerinden bir arkadaş ulaştı. Otomobili kullandığını söyledi ve bana teşekkür etti. Çünkü aldıktan beri arabayla ilgili herhangi bir sorun yaşamamıştı. Ben otomobili yaklaşık bir sene kullandım. Makul bir fiyata almıştım. Keyfini çıkardım. Eksiklerini giderip o şekilde satmıştım. Yani konumuzun kısacası ben niye vlog çekiyorum arkadaşlar? Sebebi bu. Kendi merak ettiğim, heves ettiğim otomobilleri alıp bu otomobillerle ilgili ön yargıları kırmak ve ortada var olan, fazlaca var olan bilgi kirliliklerini ortadan kaldırmak için aldım. Yoksa alırdım bir Clio, bir Corsa, Astra biner giderdim. Bizim tamamen konseptimiz, tamamen amacı bu. Kanalımın tamamen konsept amacı bu. Araçlarla ilgili aklınıza soru işareti takılıyorsa veya almak istiyorsanız bana danışmak istediklerinizi bu saydığım otomobillerden kastediyorum. Çünkü hepsiyle ilgili bir aranım var. Bana yorumlar kısmına yorum olarak bırakarak ya da Instagram üzerinden DM olarak ulaşarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. F30'da da daha detaylı bilgiler, daha detaylı vloglar gelecek. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı videolarda, farklı vloglarda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.